Herkese merhaba. Bugün ekmek yapıyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 2 çay kaşığı tuz, 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 su bardağı un, 1 çay kaşığı kekik. Robotun aldığı kadar malzeme ekleyelim. Hamurumuz 1 dakikada hazır. Bezelere ayırıp unlayıp 15-20 dakika bekletelim. Pişireceğimiz tavanın büyüklüğünde açalım. Önceden ısıttığımız tavaya koyup önlü arkalı pişirelim. Ekmeğin birisi pişerken diğerini açabiliriz.
Üzerine tereyağı sürüyorum. İstediğimiz şekilde tüketebiliriz. Ekmeklerimiz hazır. Afiyet olsun.